Değerli gönüldaşlarımız, ziyaretleriyle ilçemizi şereflendiren hareketimizin lideri, saygıdeğer Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Bey'i konuşmalarını yapmak üzere takdim ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Çok muhterem Manavgatlılar, aziz vatandaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Burada konuşmama gerek var mıydı bilemiyorum ama buranın Manavgat olduğunu çok iyi anlıyorum. Çok dinamik, yüksek bir tecrübeye sahip, bilgili, birikimli, kendisini davasına, Türkiye'ye adamış değerli bir şahsiyetin Manavgat Belediye Başkan adayı olarak takdiminden bu yana ortaya koymuş olduğu çalışmalar ve bunu burada sizlere takdim etmesi ve bu sırada da değerli bir konuşmayla Manavgat'a bugün, yarın ve gelecek için nelerin vaat edildiğini öğrenmiş olmak, Milliyetçi Hareket Partililer olarak bizleri gururlandırmışlardır. Kendilerine tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Eğer burası Manavgat'sa burası en hoş yer olacak. O sebepten dolayı Muhterem arkadaşlarım, Antalya bir büyük şehirdir. Ülkemizin sevdalılarının yaşadığı bir büyük şehirdir. Her tarafında Milliyetçi Hareket Partisi değerli şahsiyetlerle adaylarını takdim etmiştir. Seçimlere tam otuz iki gün kalmıştır. Önümüzdeki günler itibariyle gecemizi gündüzümüze katacağız. Her Antalyalı'ya ulaşacağız. Her ilçede çalışacağız ve Antalya'da değerli bir şahsiyeti, önemli bürokratik görevleri üstlenmiş, siyasette etkin konumlarda bulunmuş, yine bir dava insanı Sayın Kemal Çelik Beyefendi'yi de Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak kazandıracağız. O sebepten dolayı bugün çok mutluyuz. Hele Manavgat'a bir girişimiz oldu ki, eğer bunları televizyonlar verir de alo kesintisine uğramazsa Antalya yıkıldı demektir. O bakımdan sizin vaktinizi almak istemiyorum. Burdur bizi bekliyor. Oraya yetişmek için azımızı çoğa sayın. Hepinizi sevgi ve saygılarla selamlıyorum.
Sayın Genel Başkanım, bir rozet şeyimiz var, beş kişiye.